Kardeş.
Buyur kardeş.
Abi burada peçete kalmamış, bir alttan uzatsana bir hayrına ya.
Benim kardeş ne demek? Kusura bakma.
Abim sağ ol ya.
Al kardeş.
Ya
Allah. Elini sikim buraya. Elini ayağını siktim.
ne oldu abi, bulaştım ya.
Lan dolaşmak ne lan? Lan. Lan oğlum ne yedin?
Abi kusura bakma ya.
Lan kusur mu amına koyayım lan, ben düğüne gideceğim. Üstüm başım battı.
Abi.
Abini sikim. Lan düğüne gideceğim, ben halay başı olacaktım. Başıma sıçma diyor adam amına koyayım. Bu ne ya?
Abi ya sıçmak da mı suç abi ya? Kusura bakma ya.
Lan sıç da arkadaş, tuvalete sıçıyor. Üstüne başına ne sıçayım? Cins sikici biletini sikim sen oğlum. Ne yedin de ne sıçtın lan?
Kusura bakma abi, özür dilerim.
Ya kusurlu amına koyayım, ben nasıl geleceğim düğüne ya? Bir de yürüyor orada ya, ayıp ya.
Özür dilerim abi.
Lan sen bekle lan.
Abi kusura bakma ya.
Çıkar sen.
Abi buralar bok. Bir dakika bekle.
Çıkar.
Sıçıyorum ya.
Ben burada bekleyeyim oğlum.